Evet arkadaşlar, pazara geldim. Bir kasa domates aldım. 4 TL'den. Maşallah çok da güzeller. Yumuşaklarını salça yaparım inşallah. Böyle şeylerini de konserve yapacağım inşallah. Allah nasip ederse. Toplam 100 TL tuttu bir kasa. Arkadaşlar bakın maşallah. Çok içinde çok güzelleri de var. Küçükleri de var, ezikleri de var. Ama uyguna buldum. Dörde veren yoktu o kadar. Sordum pazar boyunca. Bu çocuk hepsini dörde sattı gitti. Bitirdi. Bunlar Siverek'ten geliyormuş arkadaşlar. Konya'nınki ayrıymış, Ereğli. Konya Ereğli daha iyiymiş ama bunlar Siverek'inmiş. Pazar bayağı karabalık. Millet domates alıyor çoğunlukla salçalık arkadaşlar. Malum salça fiyatları uçmuş bildiğiniz gibi. Millet hep salçalık alıyor. Bu bayan aldı bunların hepsini. Daha ezik tabii ki salçalıklarını. Evet arkadaşlar. Pazardan geldim. Bayağı yoruldum. Bir kasa domates aldım. Pazar arabasıyla taşıdım. Çok yoruldum arkadaşlar. Bu da mor reyhan şerbeti arkadaşlar. Yaptım sabah. Çok güzel oluyor. Belki içmişsinizdir. Lokantalarda yapıyorlar arkadaşlar. İkramlık. Bir adet çubuk tarçın attım içine. 4-5 tane karanfil attım. İçine suyu kaynatıp reyhanımı içine koydum ama reyhanı kaynatmadım. Ağzını kapattım. Sonra limon tuzu koydum bir miktar. Şekerini yeteri kadar koydum arkadaşlar. Velhasıl bir bardak içeceğim şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Geri dolaba koyacağım arkadaşlar. Rengini görüyor musunuz? Harika olmuş maşallah arkadaşlar. Daha mutfağıma karışmamışım. Kahvaltı yaptım. Yalnızdım. Ay, kızım ablasına gitti Diyarbakır'a. Ama şimdi geliyor, çok şükür yoldadır. 2-3 gün oluyor gideli. Yağım bitmiş. Buraya gördüğünüz gibi ağzını yağdanlığa koydum süzülsün diye. Şimdi mutfağımı toplayacağım inşallah. Bu şerbeti bu tencerede yaptım. Süzdüm. Daha önce elimle o şeyleri, hani elimle derken şu dallarını falan, onları çöpe attım alıp. Şimdi bunları pazardan getirdim yukarıya, bir miktar tırşık yapacağım. Adıyaman usulü tırşık arkadaşlar, kızım için. Ondan sonra mutfağıma girişeceğim. Bu poşetleri de ben atmıyorum sevgili arkadaşlarım. Bunlar böyle çalkalıyorum. Şeker boşalmış. İşte birinde şey vardı, kuru incir vardı, boşalmıştı. Böyle çalkalıyorum. Bir dahaki bir şey lazım olur buzluğa koymak için arkadaşlar. Bir tane daha var. Ben bir şerbetin tadına bakayım nasıl olmuş ki size de söyleyeyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Nefis olmuş gerçekten. Bu yorgunluğun üstüne iyi gider. Bir suyu döktüm arkadaşlar. Üstüne su bir azalıyor, bir çoğalıyor. Bir suyunu döktüm. Bir su da daha yıkayacağım. Biberlerimi doğradım tavada. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bu patlıcanlarımı da doğradım. Acelem olduğu için suda bekletmiyorum. Hemen boşaltıp tavaya biberin üstüne aktaracağım.
Bismillah. Bunlar kavrulana kadar ben domateslerimi soyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı ta kıştan buzluğa koymuştum. Şimdi hazır, bunları hemen doğrayacağım yemeğin içine. Soğan koymuyorum ben arkadaşlar. Soğan da girer. İsteyen soğan da koyar, sarımsak da koyar. Ama ben bazen koyuyorum soğan, bazen koymuyorum. Sade sarımsaklı daha güzel, lezzetli oluyor bence. Yani sevgiye bağlı. Tercihe bağlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domateslerimi soydum. Şimdi doğrayacağım. Sarımsağı koydum ya, mis gibi kokuyor. Altını kıstım. Evet arkadaşlar. Yemeğimi yaptım. Kaynıyor. Bulaşıklarımı da yıkadım. Biraz toparladım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dama çıkacağım, civcivlerim dışarıda bıraktım damda. Bunları içeri alacağım. Yerlerine koyacağım. Ha, bahçemi sulayacağım damdaki. Bahçemi. Pazara gittim geldim, yemek yaptım diye bir şey oldu. Gecikmeli oldu biraz. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi bunun altını tam kısacağım, gideceğim çünkü daha var pişmesine. Arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde ablanıza, Zübeyde teyzenize destek verin bana. Sizler için bugün birkaç video çektim kısa kısa vlog halinde. Birleştirip sizlerle paylaşacağım inşallah. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Tırşıgım pişti. Bu bölümü de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.